Keşir arkadaşımın ay, evindeyiz. Ben ay, keçilerle ayı. oynuyoruz. Ay, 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 can, YouTube ayı, ayı, evet. Lan, bırak, ay kanslı. YouTube'un Evet. evet. Bir dakika. Keçiler. Çek kameraya lan. Çık, gel, lan. gel. Aa. Gel dön gel, gel, gel buraya. Geliyor oğlum. Bu arada sırgan otunu galiba değil. sallarsa bana saldıracak gibi bakayım. Ne mı? Şimdi biz Oha be, bebeği çok zor. Arkadaşlar ateşin. Sessiz olun bak. Birisi birisi ya, kamerayı ya, alabilir ya, mi? Dur, dur, Arkadaşlar şu bebeği alacağız. Aa, lan bunlar patlıyor, batıyor oğlum. Bunlar, bunlar pat patlıyor gibi anladım. sesler çıkıyor sonra batıyorlar. Oh, oğlum şu keçiden biraz durmadım değil yani. <laughs> Kaçıyor ama. Ay, biraz kamera olacaksın mı? İki dakika. Ben Gel. Ben Gel. Ben Muhammed seti Gel. Al şunu. Tut. Ne de? birler kalacaksın. Oğlum annesinin nasıl yakalayacak? <laughs> Yakalayabilirim i̇şte, bak. Yaramaz da sizi ayalmaz. Gel lan bir şey olmaz. Burada gidiyor galiba. abi ben ayaklarının kaşınmasının sebebini biliyorum. Her yerim kaşınıyor. Neden söyleyeyim mi? Evet, o batan otulay batıyor etki yaratıyor. Yolsuz yerlerden Ay, gidiyorum. Oh <laughs> koş koş koş. Koş yeminime. Suydan Ay, söyle. Ayı, Aha. Arkadaşlar <laughs> Ay, yeyi göstermek zorundayım. Ay, suya atalar like görüyorsanız. Oh abone olup yedik. like atmayı unutmayın. Hapı şey var. Şunuz. Hıh. Pop, püle, pop, <gülüyor> <püle>. <gülüyor> Kaçacak gibi duruyor annesi. Vurma vurma. Lan. Lan bu yakın. oğlum keçiyi öldüreceksiniz mi? Bu yakın bu yakın annesi bekliyor. Kızdırayım da kaçsın? Hayır oğlum. Aa. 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 Bir şey Aa. diyeceğim Aa. annesi kızgın Aa. bakıyor. Aa. Annesi kızgın Aa. bakıyor. Aa. Annesi kızgın Aa. bakıyor. Aa. Koş koş oğlum. Allah tutamıyor. o annesi değil. Allah mi? Allah. Çek mısın ya çekme dur hayata tükma kopacak dur yavrum tamam sakin sakin su annesi ses su dedi annesi annesini çağırırsan Annesini annesi edecek mi al oğlum al yapma lütfen annesi geliyor. annesi Bırakayım mı? Annesi. Annesi. Bıyak yemedi be bıyak. Ya, annesini, ya bu, annesini, bırak. Bayrak, ya, anne. Çocuklar şu anda orada. Ne Hemen de? koş koş ne koş. Tamam araba sorun. Ben telefonu alıp geriye Geçsin. tam Geç sen. Orduma <laughs> orada Orduma bakın orduma. Düşüyordum. <laughs> Hadi gelin. Buradan koşalım gidin. Oğlum yok. Nereye ben gideyim benim şey, eşyalarım? Var. Hadi. Ayaz düştü. Ayaz biraz delirdi. Vardı onunla da, da Ayaz. Onu anda söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bu çiçek çiçek sizin. Bu da sizin. Bu da sizin. Bu da sizin. <laughs> git. Nerede Yasin onlar? Yasin gel. Aa oh, kuşlar. Becek sandım oğlum kuşu. Yasin gel. Oha lan. Ku Oğlum şimdi. Benim her e, yerim sordum var. Sorun var. Sorun mu? Benim her e, yerim en kızardı en bu arada. Böyle. Oğlum benim, benim oğlum. boğazıma falan mı? Orada. Gelin direkt. Zeytinyağını yaptık. Zeytinyağını yaptık. de var. Arkadaşlar. Çok iyiydi. Hoşçakalın. yakalım.